Eğitim önceliğimiz, çocuklarımız geleceğimiz anlayışıyla Çayırova'nın yarını olan çocuklara ve gençlere hizmet etmeye devam eden Çayırova Belediyesi bu kez de her yaştan meraklıyı bilimle buluşturacak etkinliğe imza attı. 21-22 Mayıs tarihlerinde ziyaret edilebilecek Bilim Şenliği düzenlenen törenle kapılarını açtı. Profesör Doktor Necmettin Erbakan Kültür Merkezi'nde düzenlenen şenliğin açılış programına Çayırova Kaymakamı Ahmet Önal, Çayırova Belediye Başkanı Bünyamin Çiftçi, Çayırova İlçe Milli Eğitim Müdürü Recep Demir, siyasi parti temsilcileri, kent protokolü ve çok sayıda Çayırovalı katılım sağladı. İçerisinde fen, doğa ve deney alanı, matematik ve zeka oyunları alanı, uzay ve teknoloji deneyim alanı ve bilgi evleri, bilim sergisi gibi alanları barındıran Çayırova Belediyesi Bilim Şenliği'nin açılış töreni renkli anlara sahne oldu. Programın açılış töreninde açıklamalarda bulunan Başkan Çiftçi şu ifadeleri kullandı.
Fen alanında verdiğimiz eğitimler çerçevesinde yıl sonu sergisi mahiyetinde bir etkinlikte bir araya gelmiş bulunmaktayız. Sizler heyecanlısınız, çocuklarımız çok heyecanlı. Biz istiyoruz ki çocuklarımız bilimin ışığında kendilerini bu yolculuğa hazırlasınlar ve inşallah birazdan açılış yapacağız. Birkaç deney gözlemleyeceğiz.